Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. El mektubul hamisu ve selâsûne vel mi'etan 235. Mektup. İlâ Molla Abdülgafur Semerkandi ve Hace Beyk Firketi ve Hace Eşrefel Kabili. İmam Rabbani Hazretleri bu mektubu Molla Abdülgafur Semerkandi, Hacı Beyk Firketi ve bir de Hace Eşref'in Kabili'ye, yani üç kişiye göndermiş. Ne hakkında bu mektup? Fi beyane enne muhabbete hâzihi taifeti ra'su küllü saadetin dünyeviyetin ve uhreviyetin. Şu taifeyi sevmek, yani Allah'ın dostlarını sevmek, dünyevi ve uhrevi saadetlerin başı olduğu ve bununla alakalı yine bir takım meseleler hakkında İmam Rabbani Hazretleri bu mektubu yazmış. Ba'del hamdu ve salavat ve tebliğ-i davat. Hamd ve salavatlardan ve yine Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El mektubul hamisu ve selâsûne vel mi'etan 235. Mektup kime gönderilmiş? İlâ Molla Abdülgafir Semerkandi ve Hacı Beyk Firketi ve Hacı Eşrefel Kabili. Molla Abdülgafur Semerkandi ve Hacı Beyk Firketi ve Hacı Eşrefel Kabili'ye gönderilmiş bu mektup. Fi beyani enne muhabbete hadihi taifeti, şu taifeyi sevmek, yani Allah'ın dostlarını, Allah dostu dediğimiz o güzel insanları sevmek nedir? Ra'sü küllü saadetin dünyeviyetin ve uhreviyetin ve ma yunasibuhu. Dünyevi ve uhrevi bütün saadetlerin başı olduğu ve bununla alakalı yine bir takım hususların beyanı hakkındadır bu mektup.
Ba'del hamdu ve salavati ve tebliğ-i davat, hamd ve salatlardan duaları yerine ulaştırdıktan sonra liyekun ma'lumen lil ahbabil hakikine vel müştâkine tahkikine. Evet, hakiki dostlar, gerçek aşıklar tarafından bilinsin ki ennehu kad hasele sururu vel ibtihacu bi vusulil mekatibi şerifetil münbi'eti an fardıl muhabbeti vel iştiyak. Şerefli mektuplarınızın gelmesiyle surur ve memnuniyet hasıl olmuştur. Son derece muhabbet ve iştiyaktan bahsedilmektedir bu mektupta. Demek ki bu mektubu yazan bu zatlar kendisine, yani İmam Rabbani Hazretlerine muhabbetlerini, sevgilerini izhar ettiler, açıkladılar. İmam Rabbani Hazretleri de bu işten çok mutlu olduğunu onlara cevabında yazdı. Sebbetekumullahu subhanehu ala hadihil muhabbeti. Allah-u Teala Hazretleri sizleri diyor bu sevgi üzerine sabit eylesin. Yani ölene kadar diyor Allah'ın dostlarından, onların sevgisinden sizleri ayırmasın. Sevdiklerinden dünyada ahirette Rabbim sizleri bizleri ayırmasın inşallah. Ve yenbagî lekum en tes'elullâhe subhânehu sebâte vel istikamete aleyhâ mu'tekidîne bi enneha ra'su saadetin dünyeviyetin ve uhreviyetin. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki sizin için lazım olan Allah-u Teala Hazretlerinden bu sevgi ve bu sevgi üzerine istikamet istemeniz sizin için gereklidir. Yani sevgi dediğimiz şey anlık değildir. Değil mi? Biraz seversin, biraz sevmezsin. Böyle olmaz sevgi. Sevgi nedir? Ölene kadardır. İşte Allah'ın dostlarını, Allah'ın sevdiği şeyleri, sevdiği insanları ölene kadar sevmeyi diyor Allah sizlere nasip etsin. Bu böyle gereklidir. Evet, bi ennâ ra'sü saadetin dünyeviyetin ve uhreviyetin. Hem de bu sevginin sizi dünyada da ahirette de büyük nimetlere kavuşturacağınıza itikat ederek bu sevgiye devam edin diyor.
Evet ve devam ediyor İmam Rabbani Hazretleri. لِاِتْيَانِ الْاَحْكَامِ الشَّرِيعَةِ neticetu hâzihil muhabbeti ve sizin şeriatın emirlerine muvaffak kılınmanız, yani Allah'ın emirlerini yapabilmeniz, yasaklarından kaçabilmeniz. Evet, bunun için ne lazım insana? Manevi bir kuvvet lazım. Yani namaz kılacaksın, sana bir manevi kuvvet lazım. Haramlardan kaçacaksın, sana bir manevi kuvvet lazım. İşte bu kuvvet nereden gelecek kıymetli kardeşlerim? Bu kuvvet Allah'ın dostlarına olan sevgiden ve muhabbetten gelecek. Tıpkı sahabenin Peygamber Efendimiz'i çok sevmesi, ona aşırı muhabbet duymasından dolayı nasıl ibadetler onlara kolay geldiyse, haramlardan kaçmak nasıl onlara kolay geldiyse ve hatta yeri geldiği zaman canlarını seve seve vermek onlara nasıl kolay geldiyse, bugün de bu kolaylığa ermek, bu vasıflara ermek aynı şekilde Resulullah'ın hakiki varisi olan Allah'ın dostlarına bu şekilde muhabbet etmenin neticesidir diyor. Ancak bu böyle olur. Evet. Neticetü hadihil muhabbeti ve tahsilül cem'iyyetil batini semeretü hadihil meveddeti. Evet, batın yani iç alemdeki o toparlanmayı, manevi huzuru, kalbi Allah'a yöneltmeyi, evet, hasıl elde etmek. Bu nedir? Şu dostluğun meyvesidir. Yani Allah dostlarını sevmenin meyvesidir, neticesidir. Kıymetli kardeşlerim, şöyle bugün de Türkiye'miz ve dünya dahil şöyle bir göz gezdirdiğimiz zaman her kim bir Allah dostunun elinden tutmuş, tamam mı, onun manevi terbiyesine girmişse bu adamın bir önceki hayatına, o Allah dostunu tanımadan önceki hayatına bir bakın. Bir de o Allah dostunu tanıdıktan, sevdikten sonraki hayatına bir bakın. Başka söze gerek yok kıymetli kardeşler. Bugün Allah dostları hakkında ileri geri konuşanlar var. Böyle cahil insanlar var. Tamam mı? Bir şey böyle körü körüne burnunun dikine giden insanlar var. Ya mesela atıyorum Mahmud Efendi Hazretleri, ha? Mahmud Efendi Hazretleri.
Bir kişi bir kişiydi ama onun o samimi çalışmasının neticesinde nice insanlar ne yaptılar? 5 vakit namaza başladılar. Nice insanlar Peygamber Efendimizin sünneti olan bu sarığı, şalvarı, cübbeyi giydiler. Hanımlar çarşaf giydiler. Nice insanlar, binlerce insan medrese dediğimiz o İslami ilimleri Arapça, fıkıh, akaid, tefsir, hadis bunları okudular, alim oldular ve nice insanların hidayetine vesile oldular. Yani bunu görmemezlikten gelmek ve bu zatlar hakkında ileri geri konuşmak. Ya sen 70 yaşındasın veya 60 yaşındasın, 50 yaşındasın. Şöyle geçmişe bak, alim diyorsun, kendine alimim diyorsun. İnsanların önüne çıkıyorsun. Bu yaşına kadar kaç kişinin hidayetine vesile olmuşsun? Kaç kişinin namaza başlamasına vesile olmuşsun? Kaç kişinin tevbesine, haramları terk edişine vesile olmuşsun? Ondan sonra Mahmud Efendi gibi Allah'ın dostları hakkında konuşsan ya. Hiçbir gayretin yok, hiçbir tesirin yok, hiçbir kimseyi yoldan çevirdiğin, yola aldığın, Allah'ın yoluna aldığın, Allah'la barıştırdığın, buluşturduğun yok. Ama gelmiş böyle insanlar hakkında konuşabiliyorsun. Allah hidayet versin, Allah akıl fikir versin. Bunları güzel anlayalım kıymetli kardeşlerim. Bakın ne diyorum. Bir Allah dostunu insan tanıdığı zaman, o Allah dostunun sohbetlerini dinlemeye başladığı zaman nicelerini etrafımızda görüyoruz. Niceleri eski hayatına oranla 180 derece ne yapıyorlar? Dönüş yapıyorlar kıymetli kardeşlerim. Nice içkiciler, kumarcılar, zinakarlar tevbe ediyorlar. Allah'ın yoluna giriyorlar. Namazlarını kılmaya başlıyorlar. Bütün kötülükleri terk ediyorlar ve toplumda bundan önce sevilmeyen veya terk edilen veya toplumun başına bela olan nice insanlar bu Allah dostlarının eğitiminde ne yapıyorlar? Artık güzel bir kul, güzel bir insan, topluma, insanlığa faydalı bir insan haline geliyorlar. Allah'ın böyle Allah dostlarının sayısını artırsın. Bizleri de bu Allah dostlarının yolundan, izinden ayırmasın kıymetli kardeşler. Çünkü insan kimin peşinden gidiyorsa onun fikrine bürünüyor. Onun düşüncelerine bürünüyor. Onun yaşayışı, hali, hareketi o oluyor kıymetli kardeşler. Zalim bir insanı taklit eden zalim oluyor. Alimi taklit eden ise alim oluyor.
Men kallede alimen lakiyallahu salimen. Evet, her kim bir alimi, Allah'ın dostunu taklit ederse o salim bir şekilde, emniyetli bir şekilde Allah'a kavuşur buyuruluyor bir ibarede kıymetli kardeşlerim. Evet, işte İmam Rabbani de buyuruyor ki şeriatın hükümlerini yerine getirmeye muvaffak olmak. Nedir şeriatın emirleri? İslam'ın 5 şartı başta. Ondan sonra Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'deki bütün emirleri, yasakları. İşte bunları yapabilmek. Bu sevginin neticesidir. Allah'ın dostlarını, Peygamber Efendimiz'i, Allah'ın dostlarını, sahabeyi sevmenin neticesidir. Bir insan bunları yerine getirebiliyorsa bu sevginden kaynaklanıyor kıymetli kardeşim. Sevgi olduğu zaman şeriata yaşamak, dinin emirlerini yaşamak kolay geliyor. Hem zalimi sevip de, hem kafiri sevip de, hem de Allah'a itaat eden kaç kişi gördünüz, kaç kişi tanıyorsunuz, kaç kişi biliyorsunuz? Değil mi? Yok. Bakın İmam Rabbani Hazretleri yine buyuruyor ki وَلَوْ سُبَّتْ جَمِيعُ ظُلُمَاتِ الْعَالَمِ وَكُدُرَاتِهِ فِي الْبَاطِنِ وَهَذِهِ الْمُحَبَّةُ قَائِمَةٌ. Bütün alemin karanlıkları, günahkarlıkları, günahları, kirleri, bulanıklıkları batın üzerine iç aleme dökülse. Ancak diyor, ancak kişinin kalbinde işte Resulullah'ın sevgisi, o Resulullah'ın varisleri olan Allah dostlarının sevgisi mevcutsa o adam kederlenmesin diyor. Ümitli olsun. Niye? Bir gün diyor o halinden kurtulur, sevgisinden dolayı. İyileri sevdiği için o kötülüklerden eninde sonunda bir gün ne yapar? Kurtulur. Velev ufizat emsalul cibali minel envari vel ahvali alel batini. Fakat bunun tam tersi, şayet dağlar gibi nurlar, haller, keşifler, kerametler batın üzerine akıtılsa, evet, alel batini vakat zalet mikdaru şa'retin min hadihil muhabbeti. Fakat diyor o kimsenin kalbinde Allah'ın dostlarına karşı zerre kadar bir muhabbet yok. Kimi seviyor? Kafiri seviyor, zalimi seviyor, haini seviyor. Ama adam havada uçuyor, keşif var, keramet var vesaire. Diyor ki bu adam yenbagî ella ya'tekde zâlike şey'en gayrel hizlân. Bu adam diyor mahrumiyetten başka bir şey elde edemez.
Mahrumiyetten başka bir şey elde edemez. Kalbinde Allah'ın dostlarına karşı bir sevgi yok. Allah'ın sevmediği kafire, zalime karşı bir muhabbet varsa bu adam diyor eninde sonunda kalbi de, hali de, şekli de, şemali de her şeyi ne yapacak? O kafire, kafir gibi yaşamaya, kafirin haline bürünecek ve onun gibi olacak diyor sonuçta. Onun şu andaki bu durumu ne olacak peki? Bir şeyler de yapıyor, ibadet ediyor vesaire. Ha? Diyor ki bu, evet bu nedir? En ye'uddetu istidracen. Bunu istidraç saymak gerekir. Yani adam hem kafiri seviyor, muhabbet ediyor, onunla oturuyor, onunla kalkıyor, onunla yiyor, onunla içiyor, ona benziyor, şekil, şemal her şey. Hem de namazda kılıyor, ibadet de ediyor. Bu diyor istidraçtır. İstidraçtır. Yani Allah ona böyle güzel gösteriyor bu halini. Tamam. Halbuki ne yapması lazım bu adamın? Ya ben ne yapıyorum? Kimlerle oturuyorum? Kimlerle kalkıyorum? Ha? Kimi seviyorum deyip kendisini ne yapması lazım? Ha, hesaba çekmesi lazım. Hemen o yanlışlıklardan, kötülüklerden, kötü insanlardan uzaklaşması lazım. Allah'a tevbe etmesi lazım. Evet, Rabbim böyle olanlara da hidayet nasip eylesin inşallah. Ve aleyküm bitteveccühü ila şuğlikum mütemessikine bi habli hadihil muhabbeti. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki meşguliyetinize şu sevgi ipine şiddetle sarılarak yönelmeniz gerekir. Meşguliyeti nedir? Meşguliyeti kıymetli kardeşlerim zikirdir. O Allah dostundan almış olduğu zikir dersleri, evet tarikat dersleri, meşguliyetiniz diyor budur. Bu meşguliyetinizle beraber buna sarılarak işte efendim bu sevgi ipine şiddetle sarılarak yönelmeniz lazım. Meşguliyetinize yönelmeniz lazım. Allah'ın zikrine yönelmeniz lazım. Ve son olarak buyuruyor ki İmam Rabbani Hazretleri bihabli hadihil muhabbeti temessüken şediden dune en tudayyi'ul umrel azize bi umuri la taile fiha. Aziz ömrü, kıymetli ömrü faydası olmayan işler tüketmeden.
Evet, şu kıymetli ömrü faydası olmayan işlerde tüketmeden ne yapın diyor? Meşguliyetiniz, asıl işiniz ne? Allah'ın rızasını kazanmak. Bu da neyle olacak? Bu da neyle olacak? İbadetle, tefekkürle, zikirle olacak. Allah dostlarını sevmekle, Allah'ın sevdiklerini sevmekle olacak. İşte diyor işiniz budur. Boş işlerle uğraşıp da ömrünüzü boşa harcamayın. Şiirun şiir ve iyyakum vel itirara bi zuhrifin seri'ul intikalin la terav nef'ahu aslan. Ne güzel bir mısra. Ne diyor? Çabucak hemen birden elden çıkan süslerle aldanmaktan sakın. Asla onun menfaatini göremez. Süslerle diyor uğraşma. Süslerle uğraşma. Onun menfaatini göremezsin. Evet, bu dünya çok süslüdür. İnsanı cezbeder. Ama hakikatte İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki bu dünya hakikatte nedir? Laşedir. Evet, laşedir. Allah'ım bizi dünyanın tuzaklarından uzak eylesin. Rabbimizin rızasını kazandıracak fiillerle, işlerle, amellerle meşgul eylesin. Ve selamu ala men ittebe'al huda ve eltezeme mütaba'atel Mustafa aleyhi ve ala alihi mines salavat efzaluha ve minet teslimati ekmeluha. Selam hidayete tabi olanlar ve Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine yapışanların üzerine olsun ve onun alinin üzerine salatlar ve selamların en faziletlisi, en mükemmeli olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.